Bak bu daha büyük abi.
He, daha güzelmiş.
üç kilometre.
Evet kıymetli izleyenler, gördünüz Saidabad Şelalesi'ni. Söylemesi biraz güç. Ama Özbekistan'dayken aynı isimle e, Özbekistan'da da mekanlar var. Saidabad diye geçen mekanlar var.
Niye gülüyor? Millet fotoğraf çekti.
Gel abi.
Abi hep çekti bizi kamerayla.
Hepinizi çekiyorum herkesi.
Herkesin yapıyor.
Ne?
Evet.
Evet, nasıl buldun Saidabad'ı?
Güzel. Serin serin. Güzel bir tesis.
Çok güzel, evet.
Bunu da merak ediyorum. Gelmişken onu da bunu da görelim. üç kilometreymiş buraya.
Evet Sibel'cim, nereye gidiyoruz bugün?
Saidabad Şelalesi'ne gidiyoruz.
Ee, Saidabad Şelalesi.
Kestel'e doğru. Ben de ilk defa gidiyorum.
Kestel'de Saidabad Şelalesi.
Bakalım.
Ee,
Gezelim görelim.
Ee, arkadaşıma, dostuma güveniyorum. O hem yemek konusunda e, hem gidilecek yerler konusunda çok iyi e, damak tadı vardır. <laughs>
Evet, dönüşte de Barak Parkı denilen bir yer var. Hiç gitmedim. Böyle kasap tarzı işte gazeteleri falan serip etleri pişirip getiriyorlarmış. Salaş bir yer.
e,
Mangallı. Orada da yemek yeriz diye düşünüyorum.
İnşallah diyelim.
Gezelim bakalım inşallah. Nasibimize ne varsa gelsin önümüze.
Harika bir akşamüstüne niyet ediyoruz.
Evet.
Harika bir gün olarak günü bitirmeye niyet
Yani günü
Evet, merhabalar
ediyoruz.
günü günü uyurken bitirdiler ama ne yapayım yani, hamurları yiyince böyle oldu işte.
kıymetli dostlar. Ama açıkça konuşmak gerekirse bize güzel bir hamur yedirdi.
<laughs>
Ama başka bir e, Keps, Kepsu tarafındaydı değil mi orası?
Yol haritaları bak göster, göster.
Kestel.
Düz mü gösteriyor bir bak en azından onu.
Evet. Bugün Saidabad Şelalesi'ne gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Göreceğiz hep birlikte. Sabahleyin Keles'e gidecektik, oradaki şelaleye. Ama olmadı.
Yar Bursalı, bu gönül sana sevdalı, ah sevdalı.
doksan bir nokta yedi Uludağ F M.
Uludağ F M.
Gittiğimiz yerin çorbası pek güzel değildi, değil mi?
O tip çorbaları sosyete semtlerinde güzel yapamıyorlar. Böyle yerlerde güzel yapıyorlar.
Resmin var şu an elimde.
Ahmet arayıcımıza. Şimdi ben de çıkıyorum canım. Haberin olsun.
Ha?
Sibel ablalar dedim yarın sabah gideceğiz. Onlar Kestel Kalesi. Şelale sağ mı?
Saidabad Şelalesi.
Saidabad Şelalesi'ne gidiyoruz. Evet. Kaptanımız ve rehberimiz bir açıklama yapsın bakalım. Evet, rehber hanım.
Evet.
Ben de ilk kez gidiyorum ki. Bak sizin de nasip, nasip oldu.
Birlikte öğreniyoruz.
Çeksene abi.
Ee,
O yüzden çok heyecanlıyım.
Sallamadan.
Diğer yeri bildiğim için belki bu kadar heyecan yapmazdım. Şimdi bilmediğim bir yere gidiyorum. Sizinle ilk kez gidiyorum. O yüzden de çok heyecanlandım.
Evet.
Heyecan yaptım.
Evet.
evet, birlikteyiz ve eğleniyoruz.
Rehber hanım.
Harika bir gü- akşamüstü geçireceğiz. Bay bay. Ufak tefek taşları keman olmuş, o yarimin kaşları keman olmuş, o yarimin kaşları.
Söyleyeyim bakayım. O yarimin kaşları
Bir omuzdan bir omuza saçları, bir omuzdan bir omuza saçları hemen.
bir o. Aa.
<laughs> Nasıl ya?
Şuraya baksana.
Evet kıymetli arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok güzel mekanlar var. Çok güzel manzaralar var. İşte Uludağ'da. Kestel tarafında.
Ya maske peşinde koştururken bugün herhalde minişlerin gözüküyor.
Hmm, kiraz mı o ne?
Evet. Ne düşünüyorsun? Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Çok güzel.
Harika bir yer.
Bir açıklama yapın.
Harika, harika.
Neredeyiz ama önce milletle? Evet.
Burası e, Kestel, Saidabad Şelalesi.
Saidabad.
Ama harika bir doğa güzelliği. Çok güzel evler var. Orman. Şimdi şelaleye doğru gidiyoruz. Hadi buyurun.
Evet. Evet sevgili izleyiciler. Tabii bütün Bursa hafta sonu olduğu için buraya yolmuş.
Şöyle çekelim.
Biraz kalabalık yok. Evet. Şelaleyi panayır yerine, yerine çevirmişler. Bir uygulama yapmışlar. Gençler yüzüyor gördüğünüz gibi. Evet. Kendine güvenen buradan gidiyor işte bak görüyorsunuz.
Ne yapıyorlar burada?
Buna takılıyorsun. Buna işte bu alıp seni karşıya götürüyor oraya.
Keşke telefondan gitseydik.
Evet güzel bir tasarım. Bak görüyorsunuz. Sevgili izleyiciler şu anda Saidabad Şelalesi'ndeyiz. Kestel'deyiz. Evet şeker yiyoruz. Gülüm tanıyabilir miyim seni? İsmi?
Mustafa.
Mustafa, çok memnun oldum. Ne güzelmiş atların.
Memnun oldum. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Kaç tane var bunlardan? Atlardan kaç tane var elinde?
Dokuz tane.
Evet, dokuz tane. Bunları kiraya veriyorsun değil mi?
Evet.
Kaça veriyorsun?
yirmi lira turu.
Vallahi güzelmiş.
Hı.
Güzel bir meslek yani. Senin ismin ne?
Yasin abi.
Yasin'cim. Güzel bir işletme valla.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet kıymetli izleyenler, görüyorsunuz işte her yerde kafası çalışan adamlar iş yapabiliyor değil mi?
Evet. Sağ ol. Teşekkür
Mustafa da, Mustafa da bunlardan biri. Evet hanımefendi, nasıl hissediyorsunuz, görüyorsunuz değil mi?
Çok tatlı.
Çok tatlı tabii. Mustafa'nınki o.
Aa.
Mustafa'ya tanıştık. Abone bile yaptım ben Mustafa'yı.
Aa, Mustafa'ya şey sorayım.
Yasin'i yaptım abone. Evet kıymetli izleyenler, görüyorsun Yasin kardeşim de artık yeni abonelerimizden. Artık yeni gittiğim bütün yerde izleyecek. Tamam mı?
Şimdi ben
Evet merhabalar kıymetli izleyenlerim. Ee, şu anda nerede bulunuyoruz? Sevgili arkadaşım nerede bulunuyoruz gel?
Burası mesire yeri diyor.
Bak kamera seni bekliyor. Neredeyiz şu anda?
Mesire yeri sanırım şelalenin
Saidabad Saidabad Şelalesi'ndeyiz.
Dere Parkı.
Kes, Kestel'deyiz. Evet. Zaten burada yazıyor. Bakın orada yazıyor.
Şuraya bakar mısın şuraya? Oradan geliyor galiba.
Evet.
Hadi gel bir gidelim buraya.
Gidelim. Gel. Saidabad Şelalesi'ndeyiz sevgili izleyiciler. Görüyorsunuz. Burada insanlar gelmiş. Çok kalabalık ama. Gerçekten bütün Bursa buraya gelmiş. Ee, çok yoğun. Zaten Bursa'nın iki milyon nüfusu var. Evet hanımefendi.
Bak burası, burası da bir kanyon.
Merhaba.
Arada.
Nasılsın? Biraz konuş. Neredeyiz? Anlat.
Çok güzel her şey.
Neredeyiz?
Saidabad.
Saidabad nerede ama?
Kestel.
Türkiye, Bursa, Kestel'de Saidabad Şelalesi'ndeyiz. İnsanlar burada geliyor. Tabii bu sıcaktan bunalmış olarak soğuk sulara giriyorlar.
Çocuklara kendileri
Bakın çok güzel. Gerçekten hemen size gezdireyim. Gerçekten çok güzel bir ortam. Çok hoş.
Gidelim be. Seni çekeyim.
Yakın yok. Bak bu daha büyük abi.
He, daha güzelmiş.
üç kilometre.
Evet kıymetli izleyenler, gördünüz Saidabad Şelalesi'ni. Söylemesi biraz güç. Ama Özbekistan'dayken aynı isimle e, Özbekistan'da da mekanlar var. Saidabad diye geçen mekanlar var.
Ne yapıyorsun? Millet fotoğraf çekti.
Gel abi.
Abi hep çekti bizi kamerayla.
Hepinizi çekiyorum herkesi.
Herkes
Ne?
Evet, nasıl buldun Saidabad'ı?
Güzel. Serin serin. Güzel bir
Çok güzel, evet.
Bunu da merak ediyorum. Gelmişken onu da bunu da görelim. üç kilometreymiş buraya.
Hmm. Evet kıymetli izleyenler, bir dağ yoluna girdik ama çıkamadık. Burası biraz zor. Arabamız çıkmadı. O yüzden yukarıdaki şelaleye gitmekten vazgeçtik. Aşağıdaki Saidabad Şelalesi'yle yetiniyoruz. Ama gerçekten güzel yani bu dağlar, Uludağ, Uludağ'ın etekleri tabii. Kestel tarafları, Uludağ'ın etekleri oldukça güzel. Evet, burası Uludağ eteklerinde, Kestel tarafında. Mesire yerleri gördüğünüz gibi. Herkes mangal yapıyor. Eğleniyorlar. Güzel bir ortam. Arkada güzel dağları var. Nefes alabilecek kadar soğuk, hoş ortam. Evet, nasıl buldunuz?
Süper. Harika.
Güzel değil mi? Evet. Çok güzel.
Onlar, onlar daha güzel. Ya eskiden öyle mi?
Ağaçların rengini görüyor musun?
O taraf daha koyu yeşil. Ablam bu taraf açık.
Evet, gerçekten oldukça güzel. İnsanlar eğleniyorlar burada. Geze geze gidiyoruz. Tatil devam ediyor. Gezginin ezgisini izlemeye, abone olmaya devam edin.